Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın gelecekte seni neler bekliyor açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. İki tane yardımcı destem, bir tane tarot destem var. Önce şundan başlayalım. Deste seçmeli değildir. Ters mi tutuyorum? Evet. Yakın gelecekte seni neler bekliyor? Yakın gelecekte. Kartlar bozuk gözüküyorsa düzelteceğim arkadaşlar. Biraz sabrınızı rica ediyorum. İyi, fena değil. Yakın gelecekte seni neler bekliyor? İlk kartımız arkadaşlar öğretmen kartı. Tabii ki bu gerçek anlamda eğitim hayatınız, okul hayatınız sürüyorsa gerçekten bir hocanızla olan sizin etkileşiminiz, sizin üzerinizdeki önemi, size bir yol göstermesi, onunla işte kendinizi belki de ispat çabası vesaire ile ilgili olabileceği gibi genel itibariyle hayatta bize bir şeyler öğreten insanlar. En basitinden bir işe girersiniz, size o işi öğreten kişiler, size akıl yol gösteren, sıkıştığınız bir konuyla ilgili kişiler bunları temsil eder ve bu kişi sizin ya güzel bir, temiz bir, bir konuya dair başlangıç, başlangıç yapmanızı sağlayacak gibi gözüküyor ya da belli bir şekilde kafanızdaki karışıklıklar, soru işaretleri, bir bilgiye ulaşamamış olmanın vermiş olduğu bir tıkanmışlık, o başlayamama gibi durumla ilgili o güzel, temiz başlangıcı yapmanızı sağlayacak ya da kafanızdaki soru işaretlerini bir şekilde giderecek gibi gözüküyorlar.
Değnek ikilisi bakın ikilemde olduğunuz, bir yol ayrımında olup kendiniz için en doğru ya da durum ne, neyle ilgiliyse en doğru kararı vermeye çalıştığınız bir durumla ilgili bu kişi, belki de birden fazla kişi de olabilir kiminiz için öğretici pozisyonda size doğru yolu gösterecek, o başlangıcı yapmanızı sağlayacak gibi gözüküyor. Çok güzel, bakar mısınız? Büyük Arkana Yıldız kartıyla beraber bu tırnak içerisinde öğretmen kimse bunun kıymetini bilin arkadaşlar. Çünkü bu kişi size gitmeniz gereken en doğru yolu gösterecek. Hatta kiminiz için bu bir duanız ve dileğinizle ilgili olabilir. Ulaşmak istediğiniz hedefle ilgili olabilir. Bir konu hakkında iyileşme yaşamak istediğiniz konuyla ilgili o temiz başlangıcı iyi yapabildiğiniz, iyileşmeyi yaşayabildiğiniz konuma geçmekle ilgili olabilir. Bu öğretici size gitmeniz gereken yolu, atmanız gereken adımları çok güzel bir şekilde gösterip hedefe ulaşmanızı sağlayacak gibi gözüküyor. İkinci sırada da ileri geri kartımız var. Bir ileri, bir geri, bir ileri, bir geri. Sanki bu da sizinle ilgili iletişim kurmak konusunda gelgitleri olan fakat buna bir türlü cesaret edemeyen e, ve sizi hatta belki de zamanında hayal kırıklığına uğratmış ve halihazırda hala gelmemesiyle de tereddütleriyle de hayal kırıklığına uğratan bir kişi önümüzdeki günlerde hızlı bir şekilde size doğru gelebilir. Bakın ileri geri kartı bir böyle bir böyle bir böyle bir böyledir ama kılıç şövalyesi son derece kararlıdır. Oraya gideceğim ve illa bunu yapacağım kartıdır. İlla bunu söyleyeceğim kartıdır. Tek bir noktaya doğru ok gibi fırlar. İşte bu kişi ya dediğim gibi sizi üzmüş olabilir ya da şu anda halihazırdaki gelgitleri sizi bir şekilde üzen herhangi biri olabilir. İlla partnerliğe yormayın bunu. Ama bu kişi önümüzdeki günlerde tek yöne doğru, yani size doğru geliyor gibi gözüküyor. Kılıç ikilisi kartıyla bakın bu kişide bir cesaretsizlik var. Bu kişide bir ikilem var. Şu an için baktığımız zaman korkular, tereddütler, elini taşın altına koymayıp oyalandıkça oyalanma durumu. En basitinden kalbinizi kıran bir arkadaşınız dahi olabilir bu. Ee, ya da sizi işe alıp almama konusunda tereddütleri olan bir iş yeri dahi olabilir arkadaşlar. Önemli olan bu sizi duygusal açıdan etkilemiş ya da etkiliyor, etkilemeye devam ediyor. Bu kişi ama dediğim gibi bakın sanki şu kılıçtan çıkıp ya da şu ikiden çıkıp bir kılıç şövalyesiyle önümüzdeki günlerde bir konuşma yapmak adına size doğru geliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bir haber alacak gibi gözüküyorsunuz.
Üçüncü sırada da mihenk taşı diye çevirebileceğimiz bir kart. Sanki böyle bir başarı, bir dönüm noktası, bir şeyle ilgili önemli bir gelişme, önemli bir etkinlik, anlatabiliyor muyum? Bir kutlama, sanki böyle bir süreç var gibi gözüküyor. Büyük arkana. İki sayısı önemli bu arada sizin için önümüzdeki günlerde. Tılsım dörtlüsü. Bir kart daha seçelim. Tamam. Sanki arkadaşlar bu hayalini kurduğunuz bir şey, ulaşmak istediğiniz bir hedef, örnek veriyorum ama kafanızın da karışık olduğu bir durum. Ve kafanızın karışıklığı sebebiyle, belki de cesaretsizlik sebebiyle de hareket edemediğiniz bir durumla ve sadece hayalini kurduğunuz bir konuyla ilgili. Önümüzdeki günlerde içgüdüleriniz, rüyalarınız, sezgileriniz aracılığıyla kazanacağınız bilgiler, öyle söyleyeyim tırnak içerisinde, sizi bu mihenk taşı durumunu gerçekleştirmenize, oraya ulaşmanıza, bir kutlama durumuna geçmenize katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Ne demek istiyorum? En basitinden sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. Şimdi hep kendi işinizi kurmakla ilgili bir hayaliniz var. Fakat belli bir takım çekinceleriniz yüzünden kendinizi kapatıyorsunuz. Henüz yatırım yapmıyorsunuz. Tamam mı? Ama daha sonrasında işte sezgileriniz, rüyalarınız diyor ki işte bak şöyle yaparsan böyle olur. Kafanızdaki soru işaretleri gideriliyor. Size bir şekilde yol gösteriyor. Ha, bu rüyayı gördüysen vardır bir hayır diyorsunuz. Örnek vereyim. Ve bunun neticesinde bir harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. Bir hareketsizlikten, kapalı enerjiden hareket durumuna, sorumluluk alma durumuna doğru geçiyorsunuz. Bulduğunuz yön sayesinde. Ve bu yön hayatınızda çok önemli bir gelişmeye katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Bunun sonucunda bir kutlama var gibi gözüküyor. Bunun sonucunda bir dönüm noktası, bir başarı var gibi gözüküyor. Hayatınızda gerçekten önemli bir yere sahip olacak şekilde arkadaşlar. Güzel. Buradaki sondan bir önceki kartımızda yine böyle bir kutlama, eğlence, mutluluk e, gibi bir yorabiliriz bu kartı. Bakın, hani sabrın sonu selamettir derler ya, sabreden derviş muradına ermiş. İşte öyle bir mutluluğunuz var önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bir süreden beri durmuş ama size acı vermiş, belki de hala acı vermeye devam eden sıkıntılı bir süreç, mutlu bir döneme doğru ilerliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde.
Tıkanmışlıklar, hayal kırıklıkları, kiminiz için belki de sağlık sorununuz varsa hastalıklarla ilgili bir iyileşme, mutlu bir duruma doğru ilerleme, eğlenceli, eğlenebildiğiniz, bir şeyi kutlayabildiğiniz bir duruma doğru ilerleyeceksiniz. Sanki şu kılıç onlusu durumuyla ilgili. Değnek Kralı kartı içinizde çok büyük bir coşku, arzu, enerji, ateş, kılıç onlusunun aslında belki de tam tersi diyebileceğimiz bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Dediğim gibi bu kiminiz için belki de bir rahatsızlıkla ilgili olabilir. Kiminiz için sizi acıtan ya da hayal kırıklığına uğratmış, tıkanmış bir süreçle ilgili olabilir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çok güzel bir eğlenme, sıcaklık durumu sizleri bekliyor gibi gözüküyor. Buradaki son kartımızda da sonsuz evren kartı ki sonsuz evren kartı arkadaşlar bize sonsuz olasılıkları e, anlatır. Evet bakın. Yine burada da bakın bir takım stres ettiğiniz, yük altında kendinizi baskı altında hissettiğiniz, istediğiniz belki de sonuçları alamadığınız ve bu durum ne zaman bitecek diye sabırsızlıkla bekledikçe sanki zamanın daha da uzadığı bir durum olduğunu düşünün arkadaşlar. Zamanın geçmek bilmediği. İşte bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde sizi gerçekten duygusal anlamda tatmin edecek, mutlu edecek yeni olasılıklarla karşılaşabilirsiniz. Çok güzel bir haber alabilirsiniz. E, tutkulu, arzulu, hızla size doğru gelen yeni tırnak içerisinde talipler, yeni kısmetler, yeni olasılıklar ya da fırsatlar size doğru gelecek ve bu değnek ve seçeneklerinizin çok olduğunu, aslında tek bir şeye mahkum olmadığınızı göreceksiniz ve bu durum sizin bir değnek onlusu durumundan rahatlama durumuna geçmenizi sağlayacak gibi gözüküyor. İkinci destemizdeki kartlara bakalım. Dediğim gibi hala sizin açılımınızdır, deste seçmeli değildir. Başından beri dinleyen arkadaşlar içindir. Yakın gelecekte seni neler bekliyor? Yakın gelecekte. Çok iyi. Yakın gelecekte.
Evet, ilk kartımıza bakacak olursak arkadaşlar bir arınma, enerjinizi temizleme. Yine bakın rahatsızlığınız hatta varsa ister fiziksel ister ruhsal olsun. Bundan bir arınma, enerjinizi yükselt, enerjinizin yükseldiği bir sürece doğru ilerleyecek gibi gözüküyorsunuz. Kupa sekizlisi kartı, Büyük Arkana denge. Kimileriniz için bu aranızın bozuk ya da küs olduğu ya da aranıza mesafeler giren bir kişiyle e, ve belki de sabırla beklediğiniz, e, kendinize belki de bir iyileştirme sürecinden geçtiğiniz bir durumun artık hani bir tamamlanmaya doğru gitmesi olabilir arkadaşlar. Bu iyileşme süreci vesaire bir süre daha devam edebilir. Bir süre daha e, ne bileyim işte rahatsızsanız iş yerinden izin alıp işte izne çıkıp kendinizi dinlendirme sürecini alabilirsiniz. Ya da biriyle küsseniz, kırgınsanız ayrı ayrı köşelerde enerjinizi temizlemek, iyileşmek için kendinize bir süre tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Her halükarda özellikle bu daha çok sanki ama kendi fiziksel durumunuzdan ya da ruhsal durumunuzdan ziyade aranızın bozuk olduğu bir kişiyle aradaki suların, enerjilerin temizleneceği, frekansların yükseltileceği, duygusal ya da romantik hatta bir teklifin yaşanabileceği ve belki de sabrettiğiniz durumun sonunda gerçekleşeceği bir sürece doğru, bir iyileşmiş sürece doğru ilerleyebilirsiniz. Aranıza mesafe girmiş bu kişiyle birlikte arkadaşlar. İkinci sırada da evet yolunda bir konuyla ilgili engeller var ama sen bu engellerin üstesinden geleceksin diyor. Kupa onlusu, duygusal olarak kendini yakın hissettiğin ya da biriyle duygusal olarak tamamlanmak istiyorsundur ama arada engeller var diye gördüğün herhangi bir ilişkinle ilgili, ki bu en basitinden şehir dışında okuyan bir öğrenci olup ailemin yanına gidecek otobüs bileti parasını veremiyorum diyen, maalesef ki günümüz birçok öğrenci arkadaşımız gibi bir pozisyonda bile hissedebiliyor olabilirsiniz kendinizi. İşte bu engellerin aşılacağı, sevdiğiniz kişi ya da kişilerle bütünlüğün sağlanacağı bir sürece doğru ilerleyecek gibi gözüküyorsunuz. Bakın büyük bir değişim ve dönüşüm, engellerin üstesinden gelindiği, bunların aşıldığı, kavuşmanın olduğu, öyle söyleyebiliriz, bir süreç sizleri bekliyor. Duygusal bir tatmin süreci, oh be yani çok şükür oldu, engeller de kalktı, aşabildim diyebileceğiniz bir süreç sizleri bekliyor arkadaşlar.
Bakın arada sanki bu bir iletişim kopukluğu, bir kavuşamama, kavuşamama gibi bir ya da durumla ilgili gibi gözüküyor. Dediğim gibi arada bir hızlı iletişim olacak. Hızlı hareketler, pozitif anlamda değişimler, dönüşümler, bir hareket süreci, bir iletişim süreci ve kavuşma durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi üçüncü kartımızda da hayatını bir şekilde bir ne denir ona, basitleştirme yoluna gidiyorsun. Hep verdiğim örnek bu en basitinden giyemediğin kıyafetleri bir kenara ayırıp tamam ya bunlara ihtiyacım yok artık demen olabilir. Daha az para harcamak, daha maddi az maddi şeylere yönelmek olabilir. Daha az iş yükümlülüğü, iş sorumluluğu almakla ilgili olabilir. Hatta en basitinden tatile çıkmak bile olabilir arkadaşlar, izin almak. Kiminiz için hayatınızdaki fazla insanlardan, fazla insanları hayatınızdan çıkarmak olabilir. Kiminiz için hayatınızda bir şekilde bakın burada önemli olan aslında enerjinizi aşağı çeken maddiyat, düşünceler, ilişkiler, sorumluluklar ne varsa ondan hayatınızı basitleştireceğiniz ve rahatlayacağınız bir sürece doğru <clears throat> ilerleyeceksiniz. Evet bakın bir yolunuz var. Daha sakin limanlara doğru, daha başınızın az ağrıdığı, daha huzurlu limanlara doğru bir kürek çekeceğiniz, bakın bu da yolda gidiyor, denizde, gölde ilerliyor. Bu da bakın yürüyerek bir yere doğru gidiyor. Böyle bir seyahatiniz var, tırnak içerisinde seyahatiniz. Kimileriniz için gerçek bir seyahat de olabilir. Büyük Arkana mahkeme kartı. Bu durum size hayatınızda aldığınız büyük ve köklü bir kararların neticesinde gerçekleşecek. Yani tam atıyorum bu kadar kıyafete gerek yok. Bu kadar iş yükümlülüğünü ben artık kaldıramam. Ya da artık yeter patrondan izin isteyeceğim diyeceğiniz, dediğiniz, herkesin senaryosu farklılık gösterir arkadaşlar. Hepiniz illa seyahate gidiyorsunuz dersem palavra olur. Böyle e, durumlara da itimat etmeyin derim naçizane bakacak olursak. Önemli olan burada dediğim gibi bir rahatlamaya, hayatınızı basitleştirmeye, yüklerinden arındırmaya doğru bir tavır, bir eylem, bir yolculuğunuz var gibi gözüküyor. Sondan bir önceki kartımızda yine değişim, dönüşüm. Kılıç Kralı, Tılsım Altılısı. Özellikle bu sanki daha çok iş, para, eğitim, kariyer, işte aldım, verdim, alışveriş, ticaret konularıyla ilgili, ilgili gibi gözüküyor arkadaşlar. Buralarda özellikle e, örnek veriyorum patron konumundaki biriyle aranızdaki ilişkiyi çok iyi bir şekilde transform edebilirsiniz. Ya da verdiğiniz, yaptığınız yatırımın karşılığını çok iyi bir şekilde alabilirsiniz. Güzel değişimler var gibi.
Evet, bakın bir başarı sizi bekliyor arkadaşlar. Dedim yani işte patron konumundaki bir kişiyse örnek veriyorum, gözüne girebilirsiniz. Başarmak istediğiniz bir hedef var ve yatırım yaptıysanız onun karşılığını pozitif olarak alabilirsiniz. Karlı bir e, ticaret yapabilirsiniz. Sanki böyle bir başarılı olacağınız, tanınacağınız, hayatınıza başarı getirecek güzel gelişmeler yaşanacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Hayır, bu kiminiz için vermek istediğiniz sınavlardır. Öğrenciyseniz e, yapacağınız çalışmaların karşılığını almaktır. Hiç geçemeyeceğim dediğiniz dersleri geçebilmektir en basitinden. Bu tarz güzel gelişmeler var gibi. Son kartımızda da diyor ki sen melekler tarafından korunuyorsun, korunacaksın diyor. Değnek dokuzlusu, kupa altılısı. Özellikle bu ya ruh eşi bağlantısı hissettiğin kişiyle ilgili olabilir, aranız bozuk olabilir ya da geçmiş ya da çocukluktan gelen getirdiğin bir takım durumlarla ilgili olabilir arkadaşlar. Ama bu konuyla ilgili merak etme, bu ruh eşi bağlantısıysa zaten bu ruh eşi bağlantısı melekler tarafından çok güzel korunuyor diyor. Hayır, geçmişten ya da çocukluktan gelen ama bir şekilde kendini koruma ihtiyacı hissettiğin, savunma durumu içerisinde olma ihtiyacı hissettiğin ya da örnek veriyorum geçmişten gelen bir dava. Bütün bunlarla ilgili korunacaksın diyor melekler tarafından ve bakın hatta Büyük Arkana Sihirbaz kartı ile birlikte sihirli dönüşümler, sihirli başlangıçlar e, seni bekliyor diyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bir şerden korunuyorsun diyor, merak etme diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.